Evet, yarasalar için çarpmam hazır. Şöyle bir yarasalar tekrardan bir şunun için. Oo, evrimlisini hiç düşünmemiştim bu arada. Bu arada biz rakibin cellatla... Hadi be, hadi be Pekka bir kere vur. Vuramadı ya. Şöyle bir hamle yapalım biz. Şuradan tekrar bir koçbaşı. Çok güzel. Küçük anka çıkacak mı? Küçük ankamız çıktı şu an. Şöyle bir tekrar anka kuşu. Anka ile maç alabilecek miyiz Hançer düşesine karşı? Hiçbir fikrim yok şu an. Kasırgası yok bu arada rakibin. Şuraya bir çarpma atabiliriz. Evet. Güzel hasar vurduk şu an. Evet, şimdi savunmaya alabilirim kendimi. Şöyle bir P K hemen. Şuradan bir yarasalar. Şöyle bir Dart Goblin atalım da. Oh tamam, kurtardık paçayı son anda. Şuradan bir anka kuşu atacağım. Evet, rakip de beklemiyor. Şu an rakip nereye vuracak? Tamam, cellat onunla oyalanırken biz şuraya bir çarpma atsak ne olur? Of, aldık maçımızı. Yes!